Savic, e, Çağlar Söyüncü, Carmo stoper rotasyonu için ekstra bir isim ve Krunic. Aynı isimler, aynı gündem, sadece e, süreçte bazı değişiklikler e, yaşanabiliyor Fenerbahçe'de. Savic'in bonservissiz gelmesi, Çağlar için Porto'nun, Roma'nın e, kiralık olarak devreye girmesiyle beraber Fenerbahçe'nin bir kez daha belki el yükseltmesi e, gündeme gelecek. Hareketlilik bu yönde.
Evet, e, Barcelona'daki sağlam bir kaynağımın haberine göre Fenerbahçe Krunic'le her şartta anlaşmış. Yarın öbür gün Krunic detayı açıklanır. Onun dışında Savic'le hem kulübüyle anlaşmış hem Savic'le anlaşmış. Tamamen Fenerbahçe oyuncusu. Sadece Savic'in Atletico Madrid'den bir takım alacakları varmış. Bu konuyla ilgili sorun giderildiği zaman aynı Mesut Özil'in Arsenal'den alacakları konusunda olduğu gibi e, o konuyu da çözecek. E, burada haberlerin bağlantılı kısmı belki de o bonservis indirimini, Savic'ten herhangi bir şey istenmemesini, e, oyuncunun bazı alacaklarını bırak deniyordur. Oyuncu da o alacakların bir kısmını bırakıp bir kısmını bırakmamak istiyordur. Mesut buraya gelirken çok yüksek bir miktarı Fenerbahçe için bıraktı Arsenal'de. Onu da unutmayalım. Buradan Mesut kardeşime de bir mesajım var. Ee, Fenerbahçe kişiler değil Mesut. Geri takip et Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi takipten çıkmak. Kız arkadaşına kızarsın. Birisine arkadaşına kızarsın. Teknik direktöre kızar. Onları takipten çıkıp Fenerbahçe'yi takipten çıkmak, Fenerbahçelikten çıkmak gibi bir şey oluyor. Bu iyi bir şey değil. Yani Fenerbahçeli olan Fenerbahçeliğini bırakamaz. Bizim Galatasaraylı olan Galatasaraylı, Beşiktaş neden biliyor musun? Onlar bizi terk, et, terk etmezler. Biz onları terk etmezsek. Takımlar, o yüzden zaten arada inanılmaz bir bağ var insanlar. Yani hiçbir Milan kulübü kalkıp da bir taraftarını terk etmez. Taraftar Milan'ı terk ederse terk eder. Mesut'un Fenerbahçe'yi bırakması Fenerbahçeli'nden aynı ceketini çıkartması demek. Bunu yapmaması lazım. Aklıma geldi söyleyeyim.
Şimdi öncesindeki istihbarat bilgisi çok kıymetli.
Evet.
Krunic'in e, Fenerbahçe, Krunic ve Milan anlaşmasının e, neredeyse tamamlandığına yönelik bir bilgi söyledin.
Bir iki gün içerisinde ben Krunic'in e, hatta İstanbul'a gelebilir hafta sonundan sonra, önümüzdeki hafta başında gelebilir. Ama Savic'le ilgili hiçbir konu kalmamış. Sadece Savic'in alacakları ile ilgili e, bir detay varmış. Bence Savic Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu. Krunic ile ilgili belki ödeme şartları konuşuluyordur. O da olabilir.
İlk
Yani kulüpler anlaşmıştır. Oyuncu zaten anlaşmış. Oyuncu oynamıyor sakatlanmamak için. Sadece ödeme şartlarında peşinat ne kadar, şu ne kadar. Biliyorsun bunlar da zaman zaman Osayi Samuel sekiz yüz elliden beş yüz elli falan indi.
ödeme şartları.
Öyle alındı son anda. Bence yönetim Krunic'le Fenerbahçe yönetimi bu sezon başında kesin anlaştı. Sezon bitimi için. Öyle bir anlaşma ama bu sefer acil olarak alınıyor. O yüzden de bir bonservis, daha iyi bir bonservis, yani üç dört belki verilecek.
Bu bilgiyle beraber Krunic ile Savic artık Fenerbahçe'ye çok yakın diyebiliriz. Belki iki oyuncu beraber de açıklanabilir.
Aynen öyle. Bana Barcelona'dan güvenilir bir kaynağımın ifadesi bu tarz.
Bakalım Fenerbahçe bu transferleri ne zaman tamamlayıp açıklayacak, hep beraber göreceğiz.